Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli, umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte ana kanalımızdaki Gökdeniz arkadaşımızın nasıl solo modda 1000 kupa Shelly yaptığını izleyeceğiz. Farklı oyuncuların başarımını sizlerle paylaşıyorum ki hani çok iyi oynayan oyuncular dışında da normal arkadaşlar, normal oyuncular da solda 1000 kupa kasabiliyor. Bunu sizlerle paylaşayım ki her bir oyuncunun nasıl oynadığını görerek sizler de kendi oyun tarzınıza en yakın, en uygun olan oyun tarzını benimseyip belki hani siz de o şekilde oynarsanız işe yarayabilir diye düşünebilirsiniz. O yüzden olabildiğince farklı insanların videolarını, maçlarını, 1000 kupa yaptığı maçlarını sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Özellikle buna biraz daha özen gösteriyorum bu dönemlerde. Çünkü bu solo modda isim gözükmesinin ve MM kalkmasının çoğu insana negatif yönde bir etkisi oldu. Buna rağmen insanlar nasıl kasıyor? Bunu ben gerçekten merak ediyorum ve insanların da merak ettiğini düşünüyorum. O yüzden bu tarz videoları sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi zaman kaybetmeden hemen hızlıca maçlara geçelim. Maçları zaten Gökdeniz bana gönderdi. Şimdi hemen basıp izleyeceğiz. Kafatası haritası. Maç biraz böyle yavaş gibi olabilir. Bu tamamen gönderen arkadaşın video kalitesiyle alakalı. Hani biraz kasıyormuş gibi gözüküyor olabilir. Kalitesi de yine hani orta halli diyelim. Çok iyi değil kalitesi ama orta halli olarak izlenebilir. 720p olarak gönderdi. Ben 2K ekranda izlediğim için kocaman 27 inç. O yüzden bana sanki 240p'ymiş gibi geliyor. O yüzden ama sizde fena gözükmez gibi düşünüyorum. Emir var. Emir'i tanıyor mu Gökdeniz bilmiyorum. Gökdeniz'in bu oyundaki soldaki ne kadar çevresi var onu da bilmiyorum. Çünkü çevre kesinlikle şart. Diğer türlü çok çok zorlanıyor insanlar. Hani oyun içerisinde takım olsanız bile bir anda satma olayı gerçekleşebiliyor. Tamamen güvenmeniz oyunu oynarken karşılaştığınız insanı bayağı bir tanımanızla alakalı olur. Ama diğer türlü tanımazsanız kim olduğunu, ismine bakarsanız aa işte Türk takım olayım, sonra bir anda satar sizi. <laughs> Sonra kalırsınız ortada. O yüzden mutlaka tanıdıklarının denk gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani şunu diyeniniz var mıdır? Ya ben oynuyorum. Hiç kimseyi tanımıyorum. Ama 1000 kupa yapabiliyorum. Tamam, takım olmanız gerekiyor zaten. Takım olmadan asla kasamazsınız. Bakın şurada bir sürü şeyli var. Hatta Emir ilk başta saldırdı. Oy! O neydi öyle? Bir geri salayım. Bir geri sarayım. Salayım ya. Yani soldakine bir anda süperle saldırıyor. Emir'e bak. Saldırdı. Orada Gökdeniz de saldırdı. Aksesuar da bastı. Emir bir anda yok etti. Bakın herkes Shelly. Şimdi Gökdeniz yukarıya doğru geldi. Biraz Emir'e vurarak süperini doldurdu. Aşağıda başka Shelly'ler var. Delibo var sağda. Şunu hatırlıyorum. Gökdeniz buna gerçekten çok uğraştı. Shelly'yi yaparken baya baya bir zaman harcadı. Ama şu an üçlü koalisyon diğer insanlara karşı biraz Kendini kötü hissettirdi. Çünkü orada diğer oyuncuyu satması Emir'in bir anda Gökdeniz, Emir ve Sylar'ın bir araya gelmesine yardım etti. Ama diğer insanların da nefretini kazandı. O yüzden o oyunculara karşı biraz şey bakıyorlar. Dediğim anda gümüş altına, altın bizimkine süper attı. Çok karışık ya. Şu an harbiden aşırı karışık. Emir'i zaten tanıyor. Gökdeniz satmayacak. Cute Pine. O Emir'i de sattı. Oh man, nasıl öyle bir şey yaptı? Bu hangi maç onu da bilmiyorum. Sırayla izliyor muyum? Hani gönderdiği sırayla izlemeye çalışmasını. Ha şöyle çok güzel. Savaş gününü göstermiştir diye ümit ediyorum. Göstermesi de zaten görüyorsunuz bir sürü oyuncu var. Şimdi hemen diğer maça geçelim. Bu maçta da fazlasıyla Shelly var. Yine Kafatası deresi. Bandita Shelly kostüm var Gökdeniz'de. Oyun dışında altın Shelly, PSG, gümüş, prenses, cadı hepsi var. Denk gelebilirsiniz. Mesela Ice Storm'da cadı var. Bir tane baz görüyorum. Demek ki bu ortada bayağı bir Shelly alıyor millet şu anki metada. Oo! Gökdeniz nasıl aldı onu öyle? Çok fena. Shelly'nin bu aksesuarı bütün dengeleri değiştirdi. Geldiği zamandan itibaren hala çok güçlü aksesuarı. Bir anda ince mermiyle denk getirirseniz bütün hasarı verebiliyorsunuz. O çok çok fena. Çok çok fena. Çok dikkatli olması gerekiyor. Bir de yara bandı kullanmıyor zannedersem arkadaşlar. Yavaşlatan süperi kullanıyorlar. Bakın yukarıdaki altın Shelly'yi nasıl da yavaşlattılar. Max 2 tane var. İçeride bir tane Shelly var. Ha, oo, iki tane Max Shelly'yi dışladı. Bence o Max'i de dışlarsınız diyeceğim ama yok, dışlamazlar. Çünkü o Johnny Max Serseri Max'i bayağı bir kuruyor. Yükü ona al diyor. Beni tamamen koru. İyice arkadaş olalım der gibi. Şimdi Shelly satar mı onu? Bilmiyorum. Hani Swix'in takımlığından emin olsa bir anda bir patlatırım var ya. Üf. Öyle bir patlatasım gelir ki patlatsam da ne olacak? Ice Storm çok iyi çıktı oradan. Ama tehlikede kalabilir. Harika. Ice Storm ölmedi orada. Güzel. Diğer Max öldü. Swick'e saldıracaklar mı? Hayır. Şu an her şey Gökdeniz'in istediği gibi gidiyor. Çok güzel gidiyor gerçekten. Aşağıda YouTube Remix var. O biraz dışarıda kaldı. Aksiyonu attı. Ama Ice Storm süperi mi yok? Ice Storm'un süperi yok. O yüzden YouTube Remix'e karşı gidemeyecek. Gökdeniz'in biraz oradaki süperi gereksiz gibime geldi. Hani siz de dediğim gibi farklı oyuncuların oynayışını bu şekilde izleyerek kendi oyun tarzınıza en yakın olanını görürsünüz. Aa, ben de buna yakın oynuyorum, ben niye yapamıyorum acaba falan deyip maçlardaki ince noktaları benim de yakalamaya çalıştığım gibi sizler de yakalayabilirsiniz. Ben zaten denk geldikçe söylüyorum, anlatıyorum. Mesela şu an 4 kişi kaldı. Hepsi belli yerinde duruyor. Yukarıdaki Swix'le maçın başından beri Gökdeniz'in bir arkadaşlığı var. Ice Storm biraz tehlikeli. Süperini Gökdeniz Remix harcadı az önce. Aa, Swix aksesuarı yukarıdaki Storm'a, öncesinde de süperi yine Storm'a attı. Gökdeniz'in çok az canı kaldı Gökdeniz.
Gayet güzel. Squeak zaten satacaktır. Oo, çok iyi. Burada ben kesinlikle Gökdeniz'in ikinci olacağını düşündüm ama birinci oldu. Bu maç harbi çok iyiydi. Sadece bir tane süperinin boşa gittiğini söyleyebilirim. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, üçüncü maçtayız değerli arkadaşlar. Valla güzel gidiyor. Gökdeniz bu maçı çok iyi oynadı. En sondaki o da atışı gayet gayet güzeldi. Oo, Mike tehlikeli arkadaşımız. Gidip yükleri baba gibi alacak. Shelly satamadı. Shelly orada Mike'ı satamadı. Çünkü Mike güzel kullandı şeyini. Yıldız gücünü attı, yukarı gitti. Mike bir daha, ben şeye bakıyorum da Mike öldürebilir mi? Diğer Shelly'yi. Diğer Shelly başka bir Shelly'yi öldürdü. Bizimkini başka bir Shelly öldürdü. Shelly sürekli birbirini katlediyor çünkü oyunda genel olarak oynanılan karakter Shelly. Yani birbirlerinin şu anki oyun içerisinde Mike, Brock tarzı savaşların olmuş olduğu yerde Shelly'lerin birbirini koruması gerekiyor aslında ama o bayağı bir Gökdeniz hasar aldı. İçeride Brock'la inanılmaz bir dostluğu var Mike'ın. Çünkü ona daha yakın olan Mike Brock tarafından satılmıyorsa o Brock'u iyice kendine güvendirtti. Brock kendine çok iyi güvendirtti Mike'ı. O yüzden asla satmayacaktır Mike Brock'u. Yani Mike nasıl satabilir ki zaten Brock, hani çok az canı kalsa bile onun inisiyatifine kalmış ama yine bence satmaz. Çünkü Mike böyle birini yakaladı mı bırakmaması lazım. Şu an 6 savaşçı var. Gökdeniz tamamen tarafsız kalıyor. Onlarla takılmış gibi duruyor ama BB içeride BB gördüm. Ama hala süperini dolduramadı Gökdeniz. Hani çok fazla onlara hasar verip onlara kızdırmak istemiyor. Çünkü Mike de orada. Aksor'la bir anda sıkıntıya düşürebilir Gökdeniz'i. Onu iyice kolluyor. Bibi'ye vurmaya çalışıyorlar. Aa, Brock bayağı makası daralttı. Yukarıdaki Shelly. Aa, Shelly de Bibi'yi satıyor. Yoksa. Ay, Bibi gitti. Bibi gitti be. Bakın takım oldunuz ama sattınız. Şimdi oradaki Shelly. Ben olsam aşağıdakileri oynarım ya Gökdeniz. Oo, Mike. Biz ne söyledik az önce? O kadar yaptığımız hesaplar boşa gitti, gördünüz mü? Hani dedik ya işte Brock çok iyi güven kazandı, işte satmayacak onu öyle böyle şöyle böyle falan dedi. Gel gör ki iptal etti Brock Mike'ı. Yani o kadar birliktelerdi. Oyunda ben olsam Gökdeniz'i satardım. Çünkü Mike yanımda. Ama Mike'ı kısa yoldan buldu. Hemen öldüreyim dedi. Shelly güçlü süperi de var zaten. Bir sonraki maç. Bu zannedersem son maç değerli arkadaşlar. Hala öksürüm devam ediyor ya. Öksürünce mikrofonu kapatıyorum. Bu arada Lu var solda. Yukarıda Sabrican var. Sabrican'da selam eğer bu videoyu izliyorsan dostum merhaba. Tomar 753. Her gün akşam 8'de canlı yayın açıyorum. Ama canlı yayında Brawl Stars oynamıyorum. Brawl Stars'ın videolarını çekiyorum. Çünkü ben oyuna giremiyorum artık. Brawl Stars'a çok zamanım kalmıyor girmek için.
Aa, o kadar yakın oldular ama. Aa, iyi. Böyle bir ateşlenme olmadı. Her gün farklı oyunların yayınını yapıyorum. Şu ana kadar Dying Light ve The Forest'u bitirdim. Dying Light'ı tek başıma, The Forest'u ben, Ali, Alp, Yusuf'la birlikte oynayarak bitirdik. The Forest 2'ye de başlayacağız. Son of the Forest. Onun dışında oynayacak olduğumuz bir sürü oyun var. Anlık bu bitirmiş olduğumuz oyunlar dışında Far Cry 6 ve Death Stranding oynuyoruz. 4-5 bölümde The Outlast Trials oynadık. Korku oyunu olan ama online'da oynanabiliyor. Bir de online oynanıyor direkt. Görevler yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz ama 280 lira oyun ücreti. Onun dışında çok fazla oynamak istediğim oyun var. Bir sürü de satın aldıklarım var. Hepsini sıra sıra oynayacağım. God of War var. Onu indirmiştim. Bir sürü yarış oyunları var. The Witcher 3'ü tekrardan indirmiştim. 120 saat oynamıştım ama bitirmemiştim henüz. Smoke gitti. Sabrican öldürdü Smoke'u. Şu an bayağı safe olarak oynamaya çalışıyorlar. Genel garantiyi alıp. Süper atacak mı? Mr. P atmadı. Aa, şeyi öldürdü. Brock'u öldürdü. Güzel. Assassin's Creed'in tüm serisini aldım. Hepsi şu an kütüphanemde var ama henüz oynamayacağım onları. Biraz daha kitleyi geliştirmeyi düşünüyorum. Rekabetçi oyunlardan Valorant'a ciddi manada başlayacağım İnşallah bir sıkıntı olmazsa. İndirdim onu da çünkü. GTA 5'i de indirdim. Oo, Sabrican yaklaşıyor. Sabrican satma be Gökdeniz'i. Aman ha. Satma. Videodayız. <laughs> Zaten maç oldu, bitti, gitti. Gökdeniz 1000 kupayı da yaptı. Şu an 1000 kupa olmamıştır ama bu son maçtır diye düşünüyorum. Sonra Last of Us oyunu var. O biraz pahalı ya. 600 lira ama onu da büyük ihtimal alacağım. Yapacak bir şey yok çünkü yeni çıkmış bir oyun. Ne kadar geç oynarsam o kadar benim için tadı kaçar. Gökdeniz! Aa, Sabrican tanıyor. Sabrican tanıyor. Çok güzel. Resident Evil serisinde başlayacağım. Çok fazla başlamayı düşündüğüm oyun var. Yavaş yavaş bitiriyoruz ama. Sizi de o yüzden yayınlara bekliyoruz kıymetli arkadaşlar. Her gün akşam 8'de videoları zaten atıyorum, görüyorsunuz. Oyunu tam ekran yapmamıştım çünkü Gökdeniz'in atmış olduğu şeyler biraz telefon olduğu için yanlardan basıktı. Ben o yüzden ekran yakalama şeyini büyütmüştüm. 12 dakikalık bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Oyun dediğim gibi ben video çekiyorum. Onun dışında kanalda, klanda burada 1.666.000. Genelde birinci oluyoruz. Bazen ikinci oluyoruz. Çıkanlar oluyor, gidenler oluyor. Ama genelde kupamız 1.700.000 diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Her gün akşam 5'te video, her gün akşam 8'de de yayın açıyoruz. Yayına gelirseniz anlık konuşuruz. Farklı oynadığımız oyunlar sizlere de keyif verebilir. Yayınlarda ve videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.